İyi günler arkadaşlar. Bugün iki bin on beş iki bin on altı eğitim öğretim yılı birinci teog mazeret sınavının matematik sorularını çözeceğiz. Birinci sorumuzdan başlayalım. Birinci sorumuz bilimsel gösterim sorusu. dört yüz bin çarpı dokuz bin işleminin sonucunun bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bilimsel gösterim ne demektir? Onu kısaca yazalım. A çarpı on üzeri n biçiminde yazılan ifadelere biz bilimsel gösterim diyoruz. Ama burada bir kural var. A sayısı bire eşit olabilir. bir ile on arasındaki bir değer de olabilir. Şıklarımızı incelediğimizde B şıkkında otuz altı sayısı bir ile on arasında değil. C şıkkında yine otuz altı sayısı bir ile on arasında değil. Cevabımız ya Adana ya Denizli olacak. Bunu da bulalım. Şimdi dört ile dokuzu çarptığımızda otuz altı yapar. Kısa yoldan. Ve yanındaki sıfırları ekleyelim. dört yüz binde beş tane, dokuz binde üç tane, toplam sekiz tane sıfır var. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sıfırımızı ekledik. Şimdi bilimsel gösterimde demiştik ki onun kuvveti şeklinde yazılır ve yanındaki çarpım durumundaki sayı bir ile on arasında olmalı. Şimdi sayılarımızda virgül olmadığı için biz virgüllü yazmak zorundayız. Bunun için de virgülü sayıda en uygun yere kullanırız. Bu da üç ile altı arasında kullanmamız demektir. Ve virgülden sonra dikkat edelim, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane basamak olduğu için çarpı on üzeri dokuz şeklinde söyleriz ve doğru cevabımız Adana. Bir sonraki sorumuza geçelim. İkinci sorumuz da bir üslü sayı sorusu. Bu soruda şöyle bir çözüm yapılabilir. İlk önce sorumuzu okuyalım tabii ki. Aşağıdaki sayılardan hangisi iki üzeri altı sayısına eşit değildir demiş. Şimdi buradaki dört iki tabanında yazılabilir A şıkkında. B şıkkında sıfır tam onda beş de rasyonel olarak bir bölü iki demektir. Bu da iki tabanında yazılabilir. altmış dört de iki tabanında yazılabilir ama D şıkkındaki altı ikinin kuvveti değildir. Yani iki tabanında yazılamaz. Dolayısıyla doğru cevabımız Denizli olacaktır. Tabi diğer çözüm yolları da var ama çok uzatmadan bu şekilde çözebiliriz.
Üçüncü sorumuz. Bir ayrıtının uzunluğu A metre olan küpün hacmi A küp metre küptür. Buna göre ayrıtlarından birinin uzunluğu sıfır tam onda dört metre olan küp şeklindeki akvaryum en fazla kaç metre küp su alır? Şimdi hacimle ilgili bir soru. Hacminin nasıl bulunduğunu söylemiş. Demiş ki A olan bir kenar uzunluğu A ise hacmi A küptür. Bizim burada bize verilen akvaryumun bir kenarı sıfır tam onda dört metre. Yani bunun küpü olmalı. Peki bu ne demektir? dört bölü on küpü demektir. dördün küpü altmış dört, onun küpü de bin yapar. Biz bunu şıklara baktığımızda rasyonel değil şıklarımız ondalık kesir şeklinde yazabiliriz. Şimdi şuradaki virgülden sonraki basamak sayısını verir. Virgülden sonraki basamak sayısını verir. Virgülden sonra üç basamak olacaksa bir, iki, üç basamak çiziyorum ve virgülümü kullanıyorum. Tabii burada boş kalan tam kısım ve diğer hanelere ne yazmak zorundayız? sıfır yazarsak doğru sonuca ulaşırız. Farklı gösterim yolu da var. Hangisini tercih ederseniz sizin isteğinize kalmış. Bir sonraki sorumuz. Dördüncü sorumuz yine bir üslü sayı sorusu. Şekilde kenar uzunlukları verilen A, B, C, D karesinin alanının E, F, G, H dikdörtgen alanına oranı. Şimdi karemizin alanını, karemizin alanını yazalım. Karemizin alanı bir kenarının kendisiyle çarpımıdır. Bu da altı üzeri altı yapar. Ortak tabanı yazıyorum. Üstleri topluyorum. Dikdörtgenimizin alanına bakalım. Dikdörtgenimizin alanı da iki üzeri iki çarpı üç üzeri iki. Şimdi çarpma işleminde tabanlar farklı, üstler aynı. Ortak üs yazılır. Tabanlar çarpılır. Tabanlarımızı çarpıyoruz. iki ile üçü çarptığımızda altı olur. Şimdi bu ikisinin birbirine oranı sormuş. Karenin alanının altı üzeri altının dikdörtgenin alanını altı üzeri ikiye oranını sormuş. Yine bölme işleminde ortak tabanımız altı, ortak tabanı yazarız. Üsttekinin üssü olan altıdan alttakinin üssü olan ikiyi çıkarırız. altıdan iki çıkardığımızda da dört sonucuna ulaşırız. Doğru cevabımız altı üzeri dört ile Denizli. Beşinci sorumuz bir karekök sorusu. Alanı kök otuz iki santimetre kare olan dikdörtgenin kenarlarından birinin uzunluğu dört santimetre olduğuna göre diğer kenarın uzunluğu kaç santimetredir demiş. Şimdi bir dikdörtgen çizelim. Dikdörtgenimizin alanı nedir? İki kenarının çarpımıdır. Peki şöyle diyelim. üç ve iki santimetre olursa alanı altı olur. Şimdi alanı verilen ve bir kenar uzunluğu verilen dikdörtgenimizin diğer kenarının uzunluğunu nasıl buluruz? Alanını altıyı buradaki soruya göre ikiye bölerek altı bölü iki üçü elde ederiz. Aynı bu mantıkla alanı verilen dikdörtgenimizin alanını kenarlarından birine bölersek dört santimetre olarak verilmişti. Diğer kenar uzunluğunu buluruz. Bu bölme işlemini yapabilmemiz için kök otuz iki on altı çarpı ikidir. on altı dört olarak çıkar, iki içeride kalır. Paydamız dört, dört. Şimdi dikkat edelim. Burada sadeleşebilen sayılar var. Yukarıdaki dört ile aşağıdaki dört sadeleşir. Sadece geriye kök iki kalır. Ve doğru cevabımız da kök ikidir. Bir sonraki sorumuz yine kareköklü sayı sorusu. Kareköklü sayılarda işlem, toplama ve çıkarma işlemi. Bunun için kök değerlerimizi bulalım. Kök yetmiş iki artı kök seksen bir eksi kök yüz altmış iki. yetmiş iki otuz altı çarpı ikidir. otuz altı altı olarak çıkar. altı kök iki olur. seksen bir dokuzdur. Kök dışına çıkarsa dokuz olarak çıkar.
yüz altmış iki seksen bir çarpı ikidir. seksen bir kök dışına dokuz olarak çıkar. iki içeride kalır. Şimdi buradaki toplama işlemini yapabilmemiz için köklü ifadelerle köklü ifadeleri yapabiliriz. Tam sayılarımız köklü ifadelerle toplanıp çıkartılamaz. Bu ikisi arasındaki işlemi yapalım. Kök içerisindeki sayılar aynı her ikisinde de. O zaman altıdan dokuzu çıkarırsak eksi üç. Ortak kökü yazıyorum. Kök iki. Burada bir tam sayımız vardı. dokuz. Bu tam sayımızı da yazıyoruz. dokuz eksi üç kök iki olarak cevabımıza ulaşıyoruz. Bir sonraki sorumuz. Bir üslü sayı sorusu. dokuz üzeri beş çarpı üç üzeri eksi iki işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bu çarpma işlemini yapabilmemiz için ortak taban olması lazım veya üslerinin aynı olması lazım. dokuz sayısı üç tabanında yazılabilir. Yani üçün kuvveti olarak yazılabilir. Yazalım. üç üzeri ikidir. dokuz. Bunun beşinci kuvveti çarpı üç üzeri eksi iki. Burada üssün üssü var. Düzenleyelim. iki ile beş çarpılır. üç üzeri on olur. Çarpı üç üzeri eksi iki. Çarpma işleminde ortak taban üç yazılır. Üsttekinin üssüyle alttakinin üssü, özür diliyorum, iki üssümüz de toplanır. Toplandığı zaman da üç üzeri sekiz olarak karşımıza gelir. iki üzeri on sayfalık bir kitabın her gün on altı sayfası okunuyor. Çağla bu kitabın tamamını kaç günde okur demiş. Şimdi biz gün sayısını bulmak için ne yaparız? Şöyle bir mantık geliştirebiliriz. Gün sayısını bulmak için. Kitabın sayfa sayısını sayfa sayısını günlük okuduğu sayfa sayısına böleriz. Günlük okuduğu sayfa sayısına bölersek buluruz. Kitabımız kaç sayfa? iki yüz on, iki üzeri on sayfa. Günlük on altı sayfa okuyor. Şimdi on altı iki üzeri dörttür. Yukarıda da iki üzeri on var. Bölme işleminde ortak taban yazılır. Üsttekinin üssü on, alttakinin üssü dört çıkarılır ve iki üzeri altı sonucuna ulaşılır. Cevap Bolu.
Evet, yine bir üslü sayı sorusu. Eksi bir bölü yedi çarpı eksi bir bölü yedi çarpı eksi bir bölü yedi eşittir. Kare üzeri eksi üç eşitliğinde kare yerine aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Şimdi birazcık düzenleyelim. Bu ifadenin ne olduğunu yazalım. Kaç tane var? üç tane. O zaman şöyle diyebiliriz. Eksi bir bölü yedi üzeri üç. Ama bizim sonuç kısmında kuvvetimiz kuvvetimiz eksi üç. Yani bu kuvvetin eksi üç olabilmesi için kural şuydu. Tabanımızın çarpma işlemine göre tersi alınır. Buradaki tabanımız eksi bir bölü yedi. Çarpma işlemine göre tersi eksi yedi. Bakın tabanımızın işareti değişmiyor. Sadece çarpma işlemine göre ters alıyoruz. İşareti değişen kuvvetimizdir. Artı üçgen eksi üç olur. Dolayısıyla kutu yerine gelmesi gereken ifade de buradan eksi yedi olarak karşımıza çıkar. Bugünkü video çözümümüz bu kadar. Bir sonraki soru çözümlerinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.